Yasemin Liva o ne?
Ben inanmıyorum.
Baby Alive mı? Hem de konuşan bebeğim.
Ya anne ne diyor?
<laughs> Güldü.
<laughs> İnanmıyorum.
Ne diyor başka, neler diyor? Anne diyor sana.
Yemiyor.
Annesi misin sen onun? Annesi mi oldun?
Evet.
Yeni bir Baby Alive'ın mı oldu?
Evet, ananas var bir de evde.
Bunun adı ne olacak?
Bilmiyorum.
Düşün, tamam mı? Dikkatli. Anne diyor Yasemin Liva.
Ya hala mı ya?
<laughs> Anne, anne diyor. Bak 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 Baby Alive'a. Karnına dokununca konuşuyor değil mi?
Oyuncağı da var. Evet.
Aa diyor. Anne diyor. Başka neler diyor? Dur, dur ya bir bakalım.
Açılışı ne? Açılışı.
Gülüyor. Anne. Anne.
Evet hadi. Ben çok
Yasemin Liva bu ne? Bir de yanında şeyi mi var? Uyku arkadaşı mı var? Çok güzelmiş ya.
şeye benzemiyor ya.
Nasıl çıkartacağız onu? Dur bir tane bıçak getirelim.
Ne bileyim.
Çıkıyor mu Yasemin Liva? Hadi bakalım.
Hı.
Kutusu da beşik şeklinde mi Yasemin Liva?
Evet.
Sanki beşiğinde ayakta duruyor gibi değil mi? Hadi çıkart bakalım.
Neden çıkartacağım ya?
Aa dur, boynundan da bağlıymış. Boynunu da çözelim, bekle.
Aa. Yok.
Hadi çıkart bakalım. İşte yeni Baby Alive çıktı ortaya. Bir de yanında mendili var değil mi? Küçük bir battaniyesi elinde gezdirecek, onunla uyuyacak.
Ya nasıl? Nereden?
Eline tak annesi. Ay, çok tatlı ya.
Ya takamıyorum.
Buna şimdi güzel bir isim bulmak lazım Yasemin Liva ya.
Takamadım.
Anne.
Ama takamadım. Asıl ben takamadım.
Gülüyor. Getir bakalım, deneyelim. Şöyle tutuyor gibi yapacak demek ki. Konuştur bakalım bir daha.
Bilmiyorum.
Yine anne diyor.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.